Palyaço var, gördün mü sen bunu? Bak. Bu neymiş? Tamam, o dursun orada, şimdi vereceğim sana, tamam mı? Ay yakala yakala. Ay, hop. Gördün mü? Sinan bu ne? Wow, 10 tane Sinan var bak. Aa, gördün mü? Kaç tane görüyorsun anneyi? Ben 10 tane Sinan gördüm. Bak bakayım. Gel şunu yapalım mı bir de puzzle'ı? Wow, çok rüzgar esiyor. Çok rüzgar var.
Elim niye açıldı?
Güzel mi Sinan? Beğendin mi? O ne? Kuyruğu mu var? Sinan, dinozorlar nasıl yürüyor? Böyle değil mi? Parmak uçlarında yürüyor. Onlar ne? Yumurtaları mı dinozoru? Yavruları mı var orada? Oo, ne oldu? Yumurtası mı var orada? Ay yok, onu <laughs> alamayız ama. Çok ağır değil mi? Çok ağır. Evet. Wow.
Gelin evet gelin. Ne var? Ayakları, kocaman ayakları. Evet. Bu nedir? Bu nedir? Dinozorun yumurtası, evet. Evet.
Ha, Sinan, Sinan bura bak. Şurası da kuyruğu. Bak, bak kuyruğu. Büyük kuyruğu. Gördün mü? Evet. Büyük kuyruğu var. Çok büyük. İyi ki doğdun Sinan.
Sinan, iyi ki doğdun Sinan.
İyi ki doğdun Sinan.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Bir de yandıralım.
<laughs> Nenenle beraber.
Sinan, gel bir arzu tutak.
Bekle. Ha, nenenin yanına geç, oradan üfle.
Gel, gel, gel nenenin yanında.
Nenenin yanından üfle.
Gel, gel, donduraq şuradan. Donduraq, aferin.
İyi ki doğdun Sinan. İyi ki doğdun Sinan. İyi ki doğdun.
Biri nenenindir, biri Sinan'ındır.
Onun saçını biraz havaya kaldır. Bir daha yakayım mı Sinan? Sen bunu ne kadar çabuk üflüyorsun.
Kimin doğum günü? Sinan, kimin doğum günüdür bugün?
<laughs> Bir yangın çıktı, evet.
Ha? Bir yangın çıktı, evet. Şam mumları yaktın anne.
Dur bunun zaryadkası kurtar batarekasını.
Gel, şöyle kes, gel buradan keselim. Şuradan keselim. Oradan, bak buradan, buradan.
Sinan püf elə görüm.
Aferin. Şöyle mi kesti? Aferin, aferin. Bak, indi koy ağzına. Ağzına koy. Ağzına koy. Güzel mi? Çok mu güzel?
Güzel mi Sinan?
Kimin doğum günü?
Dadlıdır Sinan.
Kimin doğum günü?
Ay Sinan.
Sinan'ın.
Dadlıdır.
Tadı güzel mi baba? Dede söylüyor. Tadı güzel mi? Din evet dede.
Yeni videoma tekrar hoş geldiniz. Geçen gün birazcık annemlerle beraber dışarıya çıktık. Ama daha sonrasında videonun devamını çekemedim. Annemin erkenden doğum gününü kutladık. Normalde Ağustos'ta annemin doğum günü. Ama Temmuz sonu gibi gideceği için o yüzden erken kutlayalım <laughs> dedik. Böyle bir pasta yaptık. Dışarıda bir yemek yedik. O kadar aslında. Şimdi de oğlumu uyuttum ve ben dışarıya çıktım. Bu sene çok şükür ki Anadolu Üniversitesi'nden <laughs> mezun oldum. Diplomamı almaya geldim. İnşallah gelmiştir. Aslında gelmiş. 20 gün içerisinde almam gerekiyordu ama ben birazcık geç geldim. İnşallah geri falan gitmemiştir. Alayım sonra geri eve döneceğim. Çünkü oğlumu uyutup çıktım evden. İnşallah kalkınca ağlamaz. O zaman görüşürüz. Evet, çok şükür şu anda diplomamı aldım. Oturdum buraya. Otobüse binip geri döneceğim. Bu arada hangi üniversiteden, hangi bölümden mezun olduğumu soranlar oluyor. Anadolu Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü. Biraz önce orada çalışan bir beyefendi dikey geçiş sınavlarına girecek misiniz diye sordu. Benim hiç bilgim yoktu açıkçası. Öyle bir seçeneğin olduğunu bile bilmiyordum. Sizin de aklınızda bulunsun. 4 yıla tamamlayabilirsiniz. Sosyal Hizmet bölümünde kontenjan azmış ama diğer bölümlere rahatlıkla girebilirsin diye söyledi. Mayıs ayında başvurular başlıyor. Temmuz ayında da sınava giriyormuşuz. Neyse ben şu anda çok şükür ki bunu hallettim. Bu arada ben ikinci üniversite girişinden kayıt yaptırmıştım. İkinci üniversite olarak buradan mezun oldum. Bu şekilde sizlerle de paylaşmak istedim. Ben şimdi eve gidiyorum. Oğlum daha uyuyor. Muhtemelen birazdan kalkacak. Ona yetişmem lazım. O zaman evde görüşürüz.
Haydi Sinan haydi. Lüp lüp lüp.
Sinan Emre şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Kaşları keman gıy gıy gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Sinan Emre gitti vah vah vah. Aa, karnı kaldı. Karnı davul güm güm güm. Sinan Emre gitti. Vah vah vah. Yanlış mı söyledik?
Ama aya.
Ayağım mı kaldı? Sinan Emre şip şap şop. Burnu uzun lü lü lü. Kaşları keman gıy gıy gıy. Saçları rüzgar vu vu vu. Karnı davul güm güm güm. Bize güler ha ha ha. Sinan Emre gitti. Vah vah vah. Hı. Güzel bir şey değil mi? Neden?
Kuşu. Sinan. Eve geldim. Sinan da uyandı. Şimdi yemeğimizi yiyoruz. Burada ayran aş var. Türkiye'de de böyle soğuk çorba diye geçiyor. Sonra böyle bir salata yapmış annem. Bu arada annem diyette. <laughs> Diyette olduğu için sadece ızgara tavuk, salata, birazcık da ayran aştan yiyecek. Sinan için de makarna.
Çok var. Hadi tut.
Tuttum.
Ama sakın yok.
Tamam, sakın elimi bırakmayayım, tamam. Nene ne yapıyorsun ya?
Nene onu yap.
Hadi nene.
Kime yapıyor peki nene? Senin için mi yapıyor? Yoksa benim için mi?
Nene yap. Yap.
Sen de mi yapacaksın? Tamam. Hı.
Wow, nene. Hepsi yap. <laughs>
Can, nene ne yapar? Hı?
Ama ne?
Oklava.
Kuba.
Evet.
Nene ne yapar?
Nene onu yap.
Hop. Sinan, burada neneye yer var mı? Nene buradan öpebilir mi? Kimin de orası?
Bu annem.
Bakın, neresi annenin? Neresi annenin?
Bu anne, bu annem.
Neresi? Parmakla göster. Nene yok mu bu kadar orada? Neden? Ama ben seni çok seviyorum.
Hayır.
Bir tane öpeyim. Hı? Oo, çok acıdı, çok acıdı. Uf, üzüldüm, üzüldüm. Üzüldüm, üzüldüm. Nene sana ne aldı? Markette nene sana ne aldı? Hı? Yoğurt mu aldı? Ve sen nene...
Anne, ne tutuyorum? Evet.
Tamam oğlum.
Ve sen nenen niye vurursan?
Benim.
Uy.